Hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yan hesaptan üç bin Gold'a envanter nasıl dizilir onu göstereceğim. üç bin Gold'a nasıl bir envanter dizeriz ona bakacağız. E, şu anda markete girelim. E, ilk önce eldivenden başlayalım. Sonra bıçak, ondan sonra envanteri geri kalanını dizelim. Ya ben e, full G T ve T takımı için yeşil veya yeşile benzer bir tarzda bir envanter dizeceğim. Yani birinci eldiveniniz bu olabilir. İkincisi bu olabilir. Üçüncü bu olabilir. Ama gönlüm bundan yana. Bakalım işte, e, bıçağa da bakalım. Ona göre bıçağın rengine yakın bir eldiven alsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Şöyle geçelim burayı. Nasıl bir bıçak? Bu olabilir aslında. Bıçağımız olarak. Onun dışında yeşil başka nasıl bir bıçağımız var? Stiletto'yu da alabiliriz. Fang da olabilir. Fang daha iyi gibi ya. Aynen öyle. Bu fangımızı sipariş koyalım hemen. dokuz yüz bir gold. Siparişi oluşturduk. Hemen eldivene geçiş yapalım. Bunları kapat. Eldivenlerimizi de seçelim. Eldiven nasıl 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 funk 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 funk. Şu olur ya. Bunu bunu da sekiz yüz beş yazalım buraya da. Hangisi gelirse alalım direkt. Şöyle siparişlere bir bakalım. Bizi geçen oldu mu hemen? Burada sekiz yüz altı yapmış hemen. İptal. Sipariş. sekiz yüz on beş yapacağım. Daha fazla yükseltmem. Eğer yükselten olursa da ona göre <clears throat> biraz bekleyeceğiz gibi. Ama videoya yetiştirmeye çalışacağız. Şu anda burada hala biz de. Biz bir yandan envanterimizi dizmeye başlayalım. Tabancalardan. Burada nasıl bir renkte bir tabanca alırız? Çok pahalıya kaçmadan güzel bir şekilde alalım. Alımımızı yapalım. Yani şu tabanca aslında olabilir. Mor yeşil. Eldivene de şeye de şu da olabilir aslında. Hangisini almamız daha mantıklı olur? Ben bunu alacağım. Şu çıkartma var mı? Gerek yok aslında ya. yirmi dört nokta on.
Bunu sipariş koyduk. Şimdi bir sonraki tabancamıza geçelim. Şu olabilir. Başka renk var mı uyan? Şu olabilir. Bu biraz pahalı ama. Bakalım duruma göre bunu es geçelim. En son alabiliriz diyeceğim ama sanki bir yeşil. Evet. Oyunun kendi yeşil tabancası daha iyi olur gibime geliyor. O yüzden tabanca almayacağız. Bu kalsın. Çünkü biz ne kadar çok kar edersek bizim için o kadar iyi olur. Tabancanın biri geldi. O yüzden <clears throat> fazla altın harcamaktan kaçınacağız. Yani gönlüm ben de isterdim şu tabancayı almayı ya da ne bileyim şunu alabilmeyi ama üç bin golda biz envanter nasıl dizilir öyle bir video çekeceğiz. Öyle bir video hazırlıyorum. O yüzden çok abartmadan en uyumlu, en uygun tabancayı seçip alalım. Önce burada bunu alalım. Bunun çıkartmalısı varsa biraz aşağılara kaydırayım. üç dört çıkartmalı bir şey alalım. Tertemiz. Bu da bayağı bir uğraştıracak bizi. Devam ediyoruz. Oh, bayağı uğraştıracak bu bizi. En iyisi bir, buradan bir tane kendim direkt alayım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Daha sonra kendimiz yapıştırırız. Burada, burada nasıl bir yol izleyelim? Şu olabilir. Ondan sonra şu nasıl? Yok. Sadece kenarlarda. İlk baktığımız olabilir. Bu nasıl? Yok. Direkt şunu alıyorum arkadaşlar. <clears throat> Açık yeşil de başka yukarılara aşağılara. Kararsız kaldım ama şunu alacağım ya direkt. Direkt çıkartmalı aldım. Keşke sipariş koysaydık da neyse. Bundan sonrası için öyle yaparız. Burada yeşil, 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 yeşile yakın. Yeşile yakın. Şu olabilir. Evet. Bundan hiç siparişe gerek yok. Bunu aldım. En yakın olan bu siparişi koydu zaten direkt. F S'ye geçelim. F S'de ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Şu, zaten bu yeşili alabilsek çok güzel olur ama Şunu alacağız V S içinde. Direkt alıyorum bunu da. <clears throat> Deagle için bakalım hangisi daha iyi olur bizim için. Deagle için şunu direkt start direkt alacağım. Buna bir sipariş oluşturalım. kırk dokuz gold diyelim buna. Siparişi oluşturdum. Hangisi geldi? Bıçak geldi. Bir ne kaldı? Eldiven kaldı. Bu da zaten bizde, satan olursa direkt bu da bizde gelecek. Biz devam edelim. Pompalılarımıza bakalım. Şu stat direkt mi alsam diye düşünüyorum da. Bence şunu direkt alalım. Bu yani direkt yepyeşil olarak. Yani en, en güzeli bu olur diye düşünüyorum ben. Şöyle var mı çıkartma? Biraz hiç gerek yok. Direkt sipariş deyip alalım bunu da. Sıradakine geçelim. Burada nasıl bir şey olabilir? <clears throat> Direkt yine buradan da direkt alacağım. Yani şunu isterdim. Yani gönül bundan yana olurdu ama çok fazla gold harcarsak, e, diğer silahlarımızı alamayacağız. Çünkü M dört, M dört A bir bunları daha güzel desenlerini alacağımız için, sürekli kullanacağımız için yani gerek duymuyorum böyle pompalıya veya tabancaya harcaca harcamaya. Devam ediyoruz. Pompalıda direkt bunu alsak mı? Çünkü daha fa-, başka yakını şu var aslında. Ama koyu yeşil. Bizim eldivenimiz nasıl? O da koyuya yakındı galiba. Aynen. Biz direkt koyu bir şekilde şunu alalım abi. Direkt altı gold. Bunu da direkt alacağım. M altmış. Yani çok gerek yok ama yine de boş kalmasın. Bir tane alalım. Da yeşile, yeşil rengi de yokmuş gibi. Şu olabilir. Şunu alalım ya. Evet. Makon. Hop. seksen altı gold. Bunu kullanıyoruz. Yani ekorantlarda veya ihtiyaç olduğunda bundan alsa seksen altına, seksen bir altına sipariş geçeceğim arkadaşlar buna da. <clears throat> Bu M P'de de çok güzel bir yeşil. Evet, en başta çıktı. Onun dışında var mı başka? Onun dışında başka yok. Direkt onu alacağız abi.
Varmış. iki üç çıkartma koyan olmuş mudur? Yok. En baştakini direkt aldım ya. M P beş. Burada yeşil, yeşil, yeşil. İşte yani şunu alalım direkt. Bizim için bu da yeterli. Ve P yediye geçiyoruz. P yedide iki tane seçeneğim vardı. Aslında daha önce kullandığım bir desen vardı da hangisiydi o? Evet, birisi bu. Diğeri de en başta. Ama en baştaki bizim için yani eldiven ve bıçağı daha güzel uyduğu için bence en güzeli bu olur. O yüzden direkt bunu alıyorum yine. Yani benim için hem uyum önemli hem de e, şu anda çok pahalıya kaçmamak. Çünkü bütün silahların hepsini almayı istiyorum. Yani şu mu daha iyi gider acaba eldivenle? Biraz renkli bu. Ya da bu mu daha iyi gider diye düşünüyorum. Ama bence bu daha güzel gider ya. Siyah yeşil daha bir güzel bir şey de olur. Yani çok bir şey yok. O yüzden direkt sipariş koymadan alacağım. Uzi'de, P doksanda nasıl bir şeyler vardır desenlerde diye bakıyorum. P doksanda yani çok yakın şu var. Başka nerede? Evet, bunu alalım yani. En yakın şu, yani bu var. Şu anda baktığımız bu silah var. Bu desen var daha doğrusu. Buna bir sipariş koysak mı? Belki çıkartmalı gelir mi? Düşer mi? kırk altı golda koyalım. Belki şansımıza üç dört çıkartmalı bir tane silah verirler. İşte şimdi geldik. E, parayı asıl vereceğimiz silahlara geldik yavaş yavaş arkadaşlar. En çok kullanacağımız silahlar. Ama e, sanki F N F'la da çok bir fiyat vermeden ucuz bir desen alacağız gibi. Çünkü en yeşil olan bu var ama yeşil siyah bilemedim. Yani F N F'la mecburen bunu alacağız yine. Şöyle çıkartmalı bir şey, en baştakini alalım. Ondan sonra Famas'a geçiyoruz. Famas da yeşil. Yani yeşil yoktu. Şu sarımsı, sarımsı tonda olanı alabiliriz Famas'ta. Bunu start direkt alacağım. Varsa güzel bir iki üç çıkartmalı. dört çıkartmalı. yirmi sekiz gold. Yok, bu güzel değil. Tamam, bunu alalım. Direkt bunu aldık arkadaşlar. Famas'ımıza da. Val'da direkt şu var. Ee, Arcane olan var. Direkt bunu sipariş koyacağım. yüz dokuz golda koydum bunu. Belki yine çıkartmalı gelirse diye koydum. yüz on bir golda aslında direkt şunu alıyorum ya. Aynen öyle.
M dörde geçiyoruz. M dörtte bir tercihim var. StatTrak olarak bunu almak direkt istiyorum. Ama buna da direkt almayalım. Direkt iki yüz on bir, iki yüz on bir altına bunu da sipariş koyalım. Bunu da bekleyelim bir yandan. M dört A bire geçelim. M dört A birde, M dört A birde zaten direkt tek favorimiz var. O da burada. yüz on bir golda direkt bunu alıyorum abi. dört tane sticker'ımız var. Yeşil yeşil. Çok da güzel oldu bence. <clears throat> A K R'de neyimiz vardı? Yeşil bir şeyimiz yok. bin sekiz yüz altına da bunu alamayız. Çünkü yetmiyor. Onu daha sonraki videolarda inşallah değiştirebiliriz. Ne alabiliriz şu anda? A K R'ye. Yani Dragon alıp üstüne yeşil çıkartmalar mı yapıştırsak? Nasıl yapsak? Onun dışındakiler çok renkli olur. Aynen. Dragon alalım. Bir sipariş koyalım Dragon'a. üç yüz yetmiş iki. üç yüz yetmiş iki golda sipariş koydum. O da gelene kadar biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. A K R'de çok kullanmıyorum ama zaten, e, Dragon geldi bu arada. A K R'de de yeşil, yeşile yakın öyle bir şey yok şu anda. Daha çok kullanmadığım için ama güzel bir şey alayım diyorum ama öyle çok güzel de yok. Ya bu olabilir ya da bu olabilir. İkisinde de yeşillikler var aslında ama şu direkt bunu bir çıkartmalı, iki çıkartmalı haline alalım diyorum ya. Aynen öyle yapalım. A K R'mizi de aldık. M on altıda, e, geçen sezonun sanırım silahıydı. Onu alacağım. Çok güzel duruyor çünkü. E, daha önce kullananlar varsa bilirler. Elde durduğu zaman çok güzel duruyor bir silah. Ama şu Prey sezonundaki silah da güzelmiş. Ama çok rengarenk. Yani benim tarzım değil. Siz beğenirseniz, e, ekstradan bunu alabilirsiniz. Ben direkt şunu alacağım arkadaşlar. Çıkartmalı varsa şöyle. Evet, otuz bir golda direkt aldım. Eldiven de gelmiş bu arada. Ee, M kırkımızı da alalım hemen. M kırkın güzel bir yeşil deseni vardı. Ben mi göremiyorum? Ben mi göremiyorum? Evet, burada.
Bunu alacağım. Direkt sipariş geçip aldım arkadaşlar. Beklemeyelim. A-, A W P'ye bakalım. A W P, A W P, A W P. Şu dört yüz otuz beş koltuğu, e, olarak bunu alacağım arkadaşlar ama ilk önce diğer silahlara bakalım. Ona göre, e, direkt onu alacağım. Zaten bir M yüz on kaldı. M yüz on aldıktan sonra onu da direkt gidip alalım. M yüz onda da zaten direkt bunu alacağız. Yine çıkartmalı varsa bunlar çok, direkt otuz yedi golda aldım bunu da. beş yüz on beş altınımız kaldı. Daha, e, tılsım alacağız. O yüzden A W P'yi de yine sipariş ile almayı düşünüyorum. Ama ilk önce bir taleplerimize bakalım. Satın alma talebi daha şey de alınmamış çünkü. M dört de alınmamış. Yani bizim A W P'yi biraz sıkıntıya gir-, girdi yani. Nasıl alırız? üç yüz seksen üç. Başka yeşil tarzı bir A W P var mı? Ne alabiliriz ki? Şunları o sırada bir kuşanalım.
Evet arkadaşlar, şimdi tek tek hepsini inceleyelim sizlerle. Evet, buradan başladık. Bıçağımıza da bakalım. Bence gayet güzel oldu. Bıçak eldiven. Ben beğendim. Şimdi sırayla hepsini tek tek inceleyelim. Nasıl oldular? Yani gayet başarılı şu ana kadar. Ee, olmamış dediğimiz bir şey olursa zaten direkt değiştireceğiz. Dediğim anda bu da sanki bu eldiven için yaratılmış. Yani bu tabancada. Yani P S'niz de güzel. Ah, Deagle daha gelmemiş. Onu da alıp ekstradan daha sonra göstereceğim sizin için. U M P'miz de güzel olmuş. M P yedi. Bu da gayet güzel. Ucuz ama gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor. Ozimiz de gayet güzel. P doksan. P doksanımız da güzel olmuş. Tamam. Famas'a uyumlu bir renk yoktu. O yüzden yine yapacak bir şey yok. Bunu kullanacağız. M dörde bakalım. M dört de gayet güzel olmuş. M dört abi biraz rengi açık kalabilir ama yine o da gayet güzel. Hoş oldu bence. M on altı. <clears throat> Bu da gayet hoş oldu. Pompalımız. Bu da gayet güzel. Bu da gayet güzel olmuş.
Bunu değiştirebiliriz. Diğer seçeneğimiz vardı. Ona bakarız. M altmış beş gerek bile yoktu ama yine de kalsın bence. Bunu olmamışsa da çok bile baktık, değiştirmenin bir anlamı yok. Bu da güzel olmuş arkadaşlar. Gayet hoş. A W P'mize bunu aldık. A W P'miz de güzel. Televizyona da bakalım. Sonra T tarafına bir geçiş yapalım. Bu da gayet hoş. Geçelim. Güzel. beş yüz elli zaten vardı, baktık buraya. Buna bakacağız. O da iyi arkadaşlar. Makon gayet güzel. F beş. Bu da gayet güzel. F N F L'ımıza bakalım. Yani F N F L'da alternatif çok olmadığı için bunu aldık. En azından yeşil. <laughs> Bu da başka seçeneğimiz yoktu. O yüzden bu da güzel. A K'mizi siyah aldık. Stickerlar değişmesi lazım. Yeşil tarzı bir şey yapmamız lazım. Onun için de güzel. Bunda da yeşil tarzı bir şey olmadığı için bunu aldık. Bu da iyi. Kullanırız. Zaten pompalılar aynı. Onun dışında başka ek olarak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Şimdi e, Deagle'ımızı alıp hemen dönüyoruz.
Deagle'ımız da bu şekilde duruyor. Bence Deagle da çok güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.